Nereye gidebiliriz? Böyle oturmalık, sakin, insanları görebileceğimiz yer yoktu. Konuşuyoruz, oturuyoruz, bir şeyler yiyip içiyoruz, sosyalleştik. Eskiden eve gidiyorduk.
Biz de tabii çayımızı alıp geldik. Değişik, güzel bir ortam. Güzel yapılmış bir hizmet. İnşallah devamı da sağlanır.
Çok güzel bir yer. Yani çok teşekkür ederiz yani belediyemize bunu yaptığı için, bize getirdiği için. İşte çıktık, geldik bu akşam da hani burada hem görelim yapalım dedik, öyle geldik.
Düzeni sağlayacak görevli, çöpleri toplayabilecek veya atılmamasını sağlayabilecek birilerinin olması gerekiyor.
Ya belediyemiz yanımıza çok güzel bir şey kazandırdı. Genç arkadaşlarım var burada. Belediye başkanımıza, yetkililere çok teşekkür ederiz. Herkesi bekliyoruz buraya.
Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz.